Evet dostlarım, Bonk'taki güncel görünüm ne? Eklemelerimizi yaptık. Çok güzel karlar aldık. Peki son durumlar ne arkadaşlar? Hedeflerimiz ne? Son durum ne? Büyük boğayı başlatacak hareket geldi mi? Bunları konuşacağız. Öncelikle Bitcoin'deki düzeltimiyle beraber dostlarım, hedefimiz olan bu destek noktalarına nokta atışı arkadaşlar. yüzde iki yanılma payıyla ekleme yapma şansı aldık ve gerçekten olağan şartlarda muhteşem bir alım gerçekleştirdik. Yani burada yüzde kırk, yüzde elli pahalıdan almaktansa tekrardan bir giriş yeri belirledik ve son seçeneğimiz olan ekleme bölgesine geldik ve desteklere çok sağlam tutuldu. Dün bir buçuk milyar dolarlık bir işlem likit edildi arkadaşlar ve Bitcoin'de görünüm artık yüzünü seksen sekiz bin ve seksen binlere çıkardı. Ama arkadaşlar görüyoruz ki bir trend değişimi olacak. Yani şunu söylüyorum, altcoin'lerin artık hype'ı gidecek ama burada yeni altcoin'lere geçerken ve yeni likitelerin yaratılması için yeni pozisyonlar aranırken burada aslında biz Bonk'un özel bir token olduğunu unutuyoruz. Ya ben her zaman şunu söylüyorum dostlarım. Bonk Sol'ün kurtarıcısıdır ve çok ileriye gitme şansı vardır. Ve böyle bir durumda arkadaşlar bir trend dönüşü aramalıyız. Bu doksan binler mi olacak? seksen binler mi olacak? Ben burada en kötü düşebileceği alan olarak şu an orta vade seksen sekiz binlik bir seviye arıyorum. Ama dostlarım şuradaki gördüğümüz şu üç mumda zaten çok büyük bir likite alındı. Ve Sol'e baktığımızda şunu görüyoruz. Evet, gerçekten burada da nokta atışı dirençlere ve desteklere değinmişiz. Burada çok ucuz kaldı ve artık altcoin'lerin düşecek bir yeri kalmadı. Yani yüzde beş, yüzde altı, yüzde yedi gidebilir ama bakıldığında dostlarım büyük bir çöküş gelirse, yani seksen yedi binler, seksen beş binler gelirse burada altcoin'lerde ilgili büyük bir problem yaşanmayacak ve artık para akışlarının Sol gibi altcoin'lere aktığını göreceğiz. İşte bizim de bonk hikayemiz burada başlıyor. Ben trend dönüşü olarak, yani Bitcoin'in aşağı düşmesiyle beraber Sol'e bir hype geleceğini düşünüyorum. Çünkü market cap bakımından ve Ripple'la, Bitcoin'le, Ethereum'la bakıldığında Sol çok uygun fiyatlı kaldı. Ve burada trend dönüşünü kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar Sol sağlayacaktır. Burada da benim kendi nacizane görüşüm, Sol'den gelecek bir trend dönüşüyle arkadaşlar Bonk'un artık çok büyük tepeler yapması lazım. Yani bu tepeler neden bahsediyoruz dostlarım? Burada önemli bir alandan bahsettik, yedi bin. Yani aslında hedefimiz geldi ama nokta atışı ufak bir yanılma payıyla geldi. Bu seviyelerin ve yedi binlerin ve artık on altı binlerin gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada Sol çok uygun fiyatlı kaldı. Herkes bir yapıdan Sol'den korktuğu için Bonk ve Wife'dan satış yaptı. Wife'ın durumu gerçekten çok uygun fiyatlı kaldı diğer meme coinler için. Bakıldığında Sol'de de yüz doksan dolarlara, yani şuralara yüz doksan beşlere gelebilecek bir hat oluştu. Bu hattın geri toplamasıyla beraber son bir likit avıyla beraber arkadaşlar Sol'ün hype göreceğini düşünüyorum ve Bonk'sa artık yeni bir destek aramadım mı? Yani altlardan hadi şu bölgeden de alalım, hadi şu bölgeye de düşer mi gibi bir düşüncem olmadığımı söyleyebilirim. Bu benim için bu düşüşler bir trend değişimi arkadaşlar ve trend tekrardan Sol'e gelecek. Nasıl ki bir gecede Ripple'a geldiyse, Ethereum'a geldiyse Sol kendini tekrardan gösterecek. Ve burada ben kısa ve orta hedefler konusunda on altı bin, yirmi binleri söyleyebiliyorum. Eski videolarda da zaten şu seviyelerin çok önemli olduğunu anlatmıştım. Ama kısa vade bir görünümde sıkıntı yok. Yakın zamanda zaten şuradaki dört bin beş yüz dirençlerini tekrardan test edeceğiz ve burada zararda bekleyen yatırımcıların korkmaması gerektiği hakkında güzel içerikler sizlere sunabiliyorum. Tabii ki de bunlar kendi şahsi görüşlerim. Çok net konuşamasam da her zaman eski videolarımı izleyen takipçilerim biliyor dostlarım. Bonk konusunda, Wife konusunda pek kolay yanılmıyorum. Bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer ki desteklerinizi bizlere sunmak istiyorsanız yorum ve beğenilerde görüşebiliriz. Görüşmek üzere.